40 mazeret bir icraatın yerini tutmaz. Süslü cümleler ve büyük sloganlar bir ekonomiyi düzeltemez, bir ülkeyi yönetmeye yetmez. Yeni yüzyılı inşa edebilmek için yeni bir anlayışa, yeni bir iktidara ihtiyaç var. Ahlaki ve manevi değerleri şartlara göre şekillenen zihniyet sahipleri yeni bir şey ortaya koyamazlar. Ancak eskiyi yeni gibi takdim etme yoluna girerler. Yeni yüzyıl ilk olarak ahlaki ve manevi değerlerimizi yeniden üstlenme, benimseme, tatbik etme ile başlayabilir. Ardından adaletin tesisi gelir. Adalet mülkün temelidir. Ben devletim, adalet de bende tecessüm eder mantığı bu ülkeyi felakete götürür. Aynı zamanda yeni yüzyıl elbette israf ve yolsuzluğun kökünü kazıyacağımız bir dönem olmak mecburiyetindedir. Zira yeni yüzyıl yapacaklarımız kadar yapmayacaklarımızı da dikkate alarak inşa edilebilir. Saadet Partisi yaptıklarının yanında yapmayacaklarını da dile getirerek bir vizyon ortaya koymuştur. Saadet Partisi kendi sesiyle konuşan ve aynı zamanda herkesle konuşabilen bir siyasi anlayışa sahiptir. Ne derlerse desinler, biz doğruları söylemekten ve imkan bulduğumuzda da doğru işleri yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Ne işe yaradığına, uygun çözüm olup olmadığına, gerekli mi değil mi diye bakılmadan her inşaatı, yatırımı ve hizmet yatırımı hizmet olarak takdim eden bugünkü anlayışı kabullenmemiz mümkün değil. Üretim ve istihdam odaklı yatırımları ülke geneline yaymakta, yaygınlaştırmakta kararlıyız. Eğitimde nicelikle birlikte niteliği de artırma bizim hedeflerimizin önde gelenlerinden. Sağlıkta adeta paran kadar muayene olursun anlayışına evrilen bugünkü düzeni mutlaka değiştireceğiz.
6 ay sonraya, 9 ay sonraya gün verdiler mantığı ve ifadesi sağlıkta ortadan kalkacak inşallah Saadet iktidarında. Dış politikada figüran değil, oyun kurucu olacak. Büyük Orta Doğu projesinde kesinlikle figüran olmanın dışında bir politika izleyeceğiz. Şu anda ülkemizin, bölgemizin karşı karşıya kaldığı en büyük tehlike Batı'nın Büyük Orta Doğu projesi olarak takdim ettiği projedir. Bu projenin esas adı Büyük İsrail projesidir. Bizim bu projeye itibar etmemiz kendimizi inkar etme manasına gelir. Biz buna rıza gösteremeyiz. Dışarıda anormallikleri normalleşme olarak takdim eden, içeride başka bir siyasi partiye haram ilan ettiğini, işine gelince kendine mübah gören bu ikiyüzlü siyasete kesinlikle son vereceğiz. Başkası yaparsa haram, ben yaparsam elbette mübahtır mantığı tarihe karışacak. Biz bugün böyle bir mantıkla karşı karşıyayız. Dijital dönüşümden çevre politikalarına varıncaya dek günün gerisinde kalan değil, aksine tüm alanlarda çığır açan bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Muhterem kardeşlerim, iktidar bloğunun sınırlarını kendisinin çizdiği, kurallarını kendisinin belirlediği ve istediği zaman da bu kuralları değiştirdiği dar bir alanda siyaset yapmayı reddediyor. Öngörüsüzlüğüyle meşhur olan bir iktidarın yeni bir vizyon ortaya koyma iddialarını da bir espri gibi algılıyor, elimizin tersiyle iteliyoruz. Dün söylediğini bugün inkar eden, muhalefetin söylemediklerini söylemiş gibi takdim eden iktidarın algı fabrikasında ürettiği suni gündemlere takılıp kalmayacağız kesinlikle. Zira bizim söyleyecek çok sözümüz, yapacak çok işimiz var. Bunun idraki içindeyiz.